Türkiye'nin en genç ağalarından birisi. Ben söylemeyeyim, o kendini tanısın. Benim amcaoğlu.
Sayın Belediye Başkanım, değerli dernek başkanım, Bursa İli Dernek Başkanım, kıymetli hemşerilerim, partilerimizin değerli temsilcileri, birlik ve beraberliğe her zamankinden daha çok ihtiyaç duyduğumuz bugünlerde bir arada olabilmenin sevinci ve mutluluğuyla selamlıyorum hepinizi. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Birlik ve beraberlikten bahsetmek istiyorum. Tokat Dutlucalılar Derneği çatısı altındaki birlik ve beraberlikten, dernek çatısı altındaki bu büyük potansiyeli ayakta tutan kardeşlik duygusunun öneminden bahsetmek istiyorum. Yüce dinimiz İslamiyet de birlik ve beraberliğe büyük önem vermektedir. Zira birlikte güç vardır, kuvvet vardır. Ayrılık ise zafiyettir, hastalıktır. O yüzden birlik ve beraberliğe önem veriyoruz. Yüce kitabımız Kur'an-ı Kerim'de de birbirinizle çekişmeyin yoksa gevşersiniz buyurulmuştur. O yüzden bir olalım, birlik olalım. Bu birlik beraberlik çatısı altında kardeşliğe yardımcı olalım. Eleştirmek yerine beğenmediğimiz işlerin ucundan tutalım. Gönül hizmeti yapan ailesinden, çoluğundan, çocuğundan, eşinden zaman ayırıp bizlere burada yardımcı olan dernek başkanımıza, yöneticilerimize yardımcı olalım. Gönül hizmetinin ucundan tutalım. Taş atmayalım, çamur atmayalım, yardımcı olalım. Bir olalım, birlik olalım. Her zaman birliğimizi, beraberliğimizi gösterelim. Kimimiz genç, kimimiz yaşlı, konuşmayalım taşlı taşlı. Komşu köyler bize şaştı, birlik olun Dutluca Köyü diyorum. 7'den 70'e tüm hemşerilerimizi burada toplayan, birbirleriyle kucaklaşıp hasret gidermelerini sağlayan başta dernek başkanımız Rasim Yağar'ı ve dernek çalışanlarını, burada görev alan tüm arkadaşlarımı, kardeşlerimi, hepsine teşekkür ediyorum. Saygıyla selamlıyorum. Sabırla dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun.
7. Katmer Ağamız Yunus Emre Türker'e teşekkür ediyoruz. Şu anda